Mavi bir gölge uçtu pencereden. Baktım, avare küçük bir kelebek. Yaramaz geldi kim bilir nereden. Ha belli yorgundu. Bir veremli çiçek gibi serpildi lambanın yanına. Bir duman uçtu, gitti titreyerek. Anladım, kıydı yavrucak canına. Söyle ey mavi gölge, söyle eğer bir ölümden de çok fenaysa bana, şu karanlık, şu kimsesiz geceler.